Kıymetli izleyenler, Bir Bildiği Var programına hoş geldiniz. Bugün izlediğimiz filmleri, gördüğümüz karakterleri, çocuklarımızın dünyasına bıraktığı izleri kıymetli hocam Abdullah Kasay ile beraber konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nazlı Hanım, teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
Çok sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Hocam eğitimci, yazar, işte bir baba olduğunuzu biliyoruz. Aynı zamanda çocuklar üzerinde çalışmalarınız var. Biraz kendinizi tanıtır mısınız tanımayan arkadaşlarıma?
Evet, tabii ki e, öğretmenim, Konya'da çalışıyorum. E, sınıf öğretmeniyim. E, bununla beraber yaklaşık on beş yıldır Konya'da çıkan Mahalle Mektebi dergisinde editörlük yapıyorum. E, yazılarım ya da işte belki o yazı sürecimin bir serüveni olarak o mecrada e, epeydir zaman yol aldık arkadaşlarla beraber. E, bu şekilde kısaca kitaplarım da oradan çıkmış oldu. Mahalle Mektebi dergisi ekseninde yayınlanan yazılardan ortaya çıkmış oldu.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, hocam direkt temelden başlamak istiyorum. Sinema ya da dijital içerikler, e, çocukları ya da yetişkinleri eğlendirmenin ötesine geçti mi?
Eee, şu an bu sorunun cevabı aslında biz yetişkinler için de geçerli bir şey. Bunun tabii ki bazı sebepleri var, eee, uzun nedenleri var. Hani belki ondan bahsetmek, eee, sorumuzun cevabını daha net ortaya koyabilir. Öyle ki işte edebiyat olsun, sanat olsun, ya sanatın diğer tüm ş- eee, alanları ve şubeleri olsun, müzik, sinema, eee, bir noktaya erişmiş durumda. Bu sanatın geldiği, eee, belki konumun şu anki, eee, doğrudan göstergeleriyle ilgili bir şey. Öyle ki işte Batı'nın geçirmiş olduğu düşünsel seyir bu noktada bizi, bize ipuçları veriyor. Eee, Batı işte postmodern dönemde şu an, eee, bir yerde sanatı manevi olanla yer değiştirdiği için sanat kendisine muazzam bir iktidar alanı bulmuş durumda ve bu iktidar alanı şu an, eee, sanatın göstergelerini, temsillerini çok daha farklı yerlere eriştirmiş durumda. Sinema sadece sinema değil ya da işte bir müzik sadece, eee, o anlattığı sözlerden ibaret değil. Aynı zamanda bir yaşam biçimi, aynı zamanda bir yaşam formu da ortaya koyuyor. Eee, ve biz tüm bunların arasında, eee, sanatın neliğini, nasıllığını bir yerde sorguluyoruz ve, eee, o soruları çoğaltmaya devam ediyoruz zihnimizde. Bunun temel gerekçesi az evvel söylemiş olduğum gibi artık bir temsilin kendi temsilinin çok daha ötesine belki geçmiş olmasıyla ilgili. Eee, ve bir taraftan, eee, anlamsızlık da söz konusu. Yani sanatın tüm se- temsilleri arasında. İşte meşhur bir örnek, eee, müzenin, eee, duvarına bantlanmış muzdaki hakikat ne olabilir? Ya da bizim burada görmediğimiz ne temelde? Eee, neyi göremiyoruz ya da oradaki hakikat nedir, ne değildir gibi bir takım karışıklıklar var, zihin karışıklıkları var. Bu işte, e, belki de, e, Orta Çağ döneminde Batı'nın dini alanı terk ettikten sonrasında yerine sanatı koymasıyla beraber, e, sanatın o üç yüz yıl boyunca, eee, kendisine büyük muazzam bir iktidar alanı bulmasıyla çok daha ilintili gibi duruyor. Hâl böyleyken bir sinema temsili sadece bir eğlence aracı değil. Şu an işte ben öğretmenim, az evvel ifade ettiğimiz gibi ve, eee, çocukların eşyalarından kullandıkları materyallere kadar, eee, mesela film karakterlerini ya da işte ekrandaki karakterlerin aslında onların hayatlarına girdiklerini görüyoruz. Hâl böyleyken sinema hem yetişkinler için hem de çocuklar için sadece bir eğlence aracı değil, bir hikmet olabilir, bir aktarım olabilir, bir yaşam formu olabilir. Tüm bu katmanları barındıran bir yere evrilmiş durumda şu an baktığımız zaman.
Hocam peki az önce söylediğiniz bantlanmış muz örneğine benzer bir örnek. Metrobüste ayakkabısını sergileyen bir beyefendi uzağa geçip izliyor. Herkes fotoğrafını çekmeye başlıyor. Ee, böyle bir video da vardı. Ee, buradan yola çıkarak bizler için görsellik mi, yani gördüğümüz mü hissettiğimiz mi daha önemli?
Evet, eee, gözün görme biçimleri aslında hani hisleri belki kuran bir şey. Dolayısıyla bu anlam verme işi aslında insana yüklenmiş çok fitri de bir durum. Eee, biz, eee, gözün gördüğüyle belki, eee, kulağın işittiğiyle bazen olmayan anlamları, eee, o temsilin çok daha ötesine taşıyoruz. Hemen bir örnek verelim. Eee, sinema derslerinde çok sık verdiğim bir film örneğidir bu. Kare isminde bir film. Eee, Stockholm'de modern bir müzeyi anlatır ve, eee, müzenin küratörü der ki biz müzeye neyi koyarsak o sanat eseridir der. Eee, getirirler bir kamyon dolusu, oraya toprak dökülür, eee, etrafı bantlanır ve insanlar gelir fotoğrafını çekerler bunun. Bu anlam kurma işi aslında bakılırsa birazcık bizim, eee, kendi keşif alanlarımızın artık, eee, gitgide bizden uzaklaştırılmasıyla ilgili bir şey. Eee, öyle ki, eee, karşımıza çıkarılan nesneler, imgeler birazcık hakikatten uzak, eee, oldukları için şu an biz ha- hakikati adeta kendimiz, eee, böyle ortaya koymaya çalışıyoruz. Yani o bir şey olmasa bile o anlatım içerisinde sanki bir şey varmışçasına, eee, onu anlamlı ve değerli kılmaya çalışıyoruz. Eee, bunun sebepleri tabii ki var. İlk başta insanın, eee, şu an geldiği nokta itibariyle kendi hakikatinden uzaklaştırılmış olması temel gerekçe. Kendi keşif alanlarından belki uzaklaştırılmış olması da hakeza. Hâl böyleyken bazen, eee, sanat eserini de ortadan kaldıran bazı anlamlar, imgeler biz yüklüyoruz o görmüş olduğumuz nesneye, belki duruma karşılık. Bunun temel gerekçesi birazcık, eee, artık hikâyeden de uzak kalmamız. Yani bir şeyin hikâyesi yok. O hikâyeyi biz ona aslında yüklemeye çalışıyoruz. Öncesinde bu göstergeler çok daha netti. Yani bir anlatının hikâyesinin olup olmadığını net keşfedebilirken, eee, şu an, eee, nerede hikâye var, nerede hikâye yok, ne bizim için kıymetli, ne anlamlı, neyi okumalıyız, neyi işte belki izlemeliyiz gibi bazı problemler olduğu için o anlamın belki biz kendimiz yüklemiş oluyoruz o görmüş olduğumuz nesneye ya da özneye.
Hocam toplum olarak hakikatten uzaklaştığımızın ne kadar farkındayız peki siz gözlemlediğiniz zaman e, anlayabiliyorsunuzdur.
Yani şöyle, hakikatten uzaklaştırılması mevzusu, eee, birazcık postmodern dönemin insana yüklemiş olduğu tırnak içerisinde en büyük, eee, kaba tabirle kazık diyebiliriz. Yani postmodernite normalde insana şunu vaat etmişti: Herkes tek başına değerlidir. Herkes kendi, e, hakikat iddiasını ortaya koyabilir ve merkez yoktur artık. Bu parçalanmıştır gibi bir düşünceydi aslında postmodernite. Fakat gelinen nokta tek tip insan biçimi ortaya koymuş durumda. Yani tek tipten kastımız ne? Görünürde farklı kıyafetler giysek bile yine aynı şeyi takip ediyoruz. İşte çok fazla çeşitli, şarkılar, filmler, eserler olsa bile hepsinin aslında temelde üretim biçimleri aynı eksende gelişiyor. Ki e, bu kadar çeşitliliğin temel gerekçesi yine kapitalizmle de ilgili bir şey. Yani kapitalizm aslında e, en büyük gücünü doyum eşiğinin gelmemesinden alır. Yani sürekli alternatifli bir dünya içerisinde aslında insanı tutar. Dolayısıyla bu e, yeterli kadar bir şeyle ünsiyet ve bağ kuramayışımızla da ilgili. Yani hakikatten uzaklaşma mevzusu. Çünkü e, iyi edebiyatın, iyi sinemanın hep yaptığı budur zaten. İnsana kendi hakikatini birazcık daha yaklaştırmak, ona kendini temas ettirmek. Fakat şu an olabildiğince bir kaçış hali söz konusu. Yani neden? Çünkü çok fazla içerik var. Birinden sıkıldığımız an hemen başkasına geçebiliyoruz. Mesela e, belki hani e, benim önerebileceğim filmlerin başında gelen bir filmin e, anlatısıyla bunu örneklendireyim. Kiarostami'nin Arkadaşımın Evi Nerede diye bir filmi var. Filmin hemen başında bize üç dakika boyunca bir e, demir kapı sahnesi gösterilir. Yani yönetmen bizi o kapının eşiğinde tutar. E, buna günümüzde çok az insan tahammül eder. Yani üç dakika boyunca bir kapıda kapı e, görüntüsü bekler miyiz mesela? Bundaki temel gerekçesi şudur aslında. Hani benim filmimi izleyeceksen o bu üç dakikaya tahammül etmen gerekir. O kapıda beklemen gerekir. Sonra eşiği geçmelisin. Fakat e, şu an işte üç saniyeye indirgenmiş bir dikkat süremiz var. Yani her şeyin kaydırıldığı, her şeyin hızla geçildiği. Dolayısıyla e, tüm bu illüzyon gibi aslında tüm o olup bitenler, bütün bunların arasında kendi hakikatimizden uzaklaştığımızın bile belki farkında değiliz gibi geliyor.
Hocam peki gerçeği ne kadar yansıtıyor izlediklerimiz? Hem çocuklarımız için hem yetişkinler için.
Evet, yani en nihayetinde bir anlatı var ise ortada, anlatının tabii ki kurmaca boyutu da vardır. Eee, kurmaca kurulurken neden hareket ettiği önemli. Eee, tabii ki bizi bize yansıtan, yani tırnak içerisinde aynale, a- ayna görevi gören yapımlar var. Fakat bunların üretimleri ve üret, üretenleri çok az olduğu için e, sinemanın ya da edebiyatın yüzde doksanı popüler kısmı oluşturuyor. Biliyoruz ki hep böyle olagelmiştir zaten. Bu popüler kısım e, hikayeyi pazarlayabilmek için ya da o anlatıyı e, En azından, eee, izleyenle, okuyanla temas ettirebilmek için bazı numaralara başvurur. Bu numaralar işte, eee, belki çok kavramsal bir şey olacak ama Joseph Campbell'ın ortaya koymuş olduğu bir, eee, formülü takip eder. Kahramanın sonsuz yolculuğu dediğimiz bir formüldür bu. Orada hayatın, eee, kendi gerçekliğinden uzak kahramanlık hikayeleri vardır. Yani kahraman yola çıkar, işte devleri yener, dağları aşar, sonrasında bir ödüle erişir. Sonra, eee, hikaye biter, mutlu sonla gökten üç elma düşer, aynen masallarda olduğu gibi. Fakat sonrasında o anlatıyla temas kuracağımız, ona derinleşeceğimiz bir alan yoktur o tarz anlatılarda. Genelde bizim, eee, kendi hakikatimizle, kendi anlamımızla yoğrulmuş hikayelerin ise, eee, hayatın, eee, böyle bir şey olmadığını anlattığı hikayeler olduklarını biliyoruz. Yani hayat o çemberdeki gibi lineer bir akışta ilerlemez. Yani hayatta her zaman ödül yoktur. Biz bazen düşebiliriz, bazen yola hiçbir zaman çıkamayabiliriz, bazen ödüle hiçbir zaman erişemeyebiliriz. Tam da bunları anlatan hikayelerin aslında bizim için çok da anlamlı olduğunu biliyoruz. Fakat hani edebiyat evet tamam ama sinema çok pahalı bir sanat. Yani karşılığınızı almanız gerekir, eee, bir eserin. Dolayısıyla bunda başvurulan en kolaycı yöntem insanları eğlendirmek, güldürmek belki, hikayesizlik, eee, ekseninde gelişen hikayeler kısaca ta-, eee, tabiri caizse. Hal böyleyken, e, o anlam, e, yumağı barındıran, anlam katmanları barındıran eserlerle de belki biz çok daha az temas kurabiliyoruz.
Hocam peki bu benim şahsım olarak çok merak ettiğim bir soru. Hikaye mi ya da okumak mı izlemek mi dendiği zaman çoğunlukla okumak kısmına yöneliyoruz. Yani yine hissettiğimiz mi gördüğümüz mü kısmına belki değineceğiz ama bunun farkı ne? Ya, aynı eseri hem okuyup hem izlediğim zaman okumak daha ağır basıyor. Yani bunun sebebi.
Evet. Aslında, e, görme biçimleri, e, hani okumadan, e, ya da yazıdan çok daha baskındır. Gözün hafızası en azından öyle değerlendirebiliriz. Hatta çok kadimdir, e, gözün, e, görme biçimleri. Hatta sinema sanatı modern sanat gibi gözükse de bana göre çok kadim bir sanat gibi geliyor. Neden? Çünkü insanın hayalleri, rüyaları hep vardı, var ola geldi. Yazı ise çok daha sonrasında mesela keşfedilen bir şey ya da okumak eylemi. E, dolayısıyla, e, gözün, e, hafızası ya da gözün, e, ortaya koymuş olduğu imge ya da anlam yumağı okumaktan çok daha fazla ve öte. Fakat, e, onun sonuçları çok daha uzun vadeye yayılan bir şey. Yani gözün gördüğünü çok daha soyut olarak biz, e, belki ortaya koyabiliriz. Ama okuma eylemi çok hemen karşılığını aldığımız, hemen somutta bazı sonuçlara, sonuçları doğuran bir alan olduğu için o yüzden okumak eylemi çok daha baskın geliyor. Hani görme biçimlerinden daha ziyade.
Hocam ebeveyn olarak da böyle ne, düşüncelerinizi çok merak ettiğim kısımlar var. Mesela Ebeveyn olarak çocuğumun izlediği şeye ne kadar hakim olabilirim? Ya da sadece bilmek ve yanında oturmak onun için yeterli mi? Yani çocuklar için sinema ne anlam ifade eder?
Evet. Evet. Yani, eee, bunun tabii ki yine, eee, bazı kanallar tarafından, bazı biçimler tarafından cevaplanması gerekiyor. Yani uzmanlar tarafından çok daha belki derinlikli olarak cevap verilmesi gerekiyor. Ama kendi gözlemlerim ekseninde şunu söyleyebilirim ki, eee, bir kere, eee, ekranda üretilen içeriklerin en başta ebeveynler tarafından denetimi, en azından o anlamının ne olup olmadığına dair bir zaman aralığının olması gerekiyor. Fakat, eee, işte, az evvel ifade ettiğimiz gibi o zamanımız olmadığı için biz doğrudan, eee, o ekrandaki anlatıyla karşı karşıya bırakıyoruz çocukları. Eee, bir ebeveynin, belki bir eğitimcinin ya da bu alanla kim ilgiliyse ilk başta o anlatıyı, eee, çözümleyebilme yetisini kazanması gerekiyor. Bu yetinin de, eee, tabii ki kazanılabilmesi için az çok, hani, teknik bilgi gerekebilir, okumalar gerekebilir. Çünkü biz, eee, o anlamı sadece kendi müktesebatımızda ne varsa ancak o kadar yorumlayabiliriz. Yani onun, eee, içerisinde, işte, felsefi hangi bağlamlar var ya da, eee, hangi temsilleri oluşturuyor? Bunu keşfetmek, hani, eee, normal genel izleyici için izleyici için çok zor bir alan. Fakat şu olabilir, eee, en azından nitelikli ağızların, nitelikli belki otoritelerin ortaya koymuş olduğu bazı düşünceler okunabilir, bazı listeler takip edilebilir. Fakat bu şu değil, hani, günümüzde listeler çağında da yaşıyoruz. O bir handikap, hani, işin kolaycı kısmı. E, işte, kendi keşif alanlarımızı tabii ki burada ön planda tutmak gerekiyor. Fakat o kendi keşif alanlarımıza dair bir zaman aralığımız olmadığı için en azından, eee, uzman eller tarafından, uzman gözler tarafından ort- ortaya konmuş olan çocuk sineması çalışmaları ya da çocuk edebiyatı çalışmaları çok daha kıymetli hâle geliyor.
Hocam sona yaklaşırken şeyi çok merak ediyorum. Film eleştirileri yapıyorsunuz. Eee, biz kendi aramızda arkadaşlarımla konuşurken bile mesela şu filmden ne anladın dediğimiz zaman ben bir diyorum ki acaba aynı şeyi mi anladık? Tam anlamıyla söylesem mi?
Evet.
Siz tam olarak nerede başladınız yani film eleştirisi yapmaya?
Evet, şimdi, eee, bir kere anlamak ile anlam kurma, ııı, farklı şeyler. Hani, ben, eee, bir filmin totalde herkesce, eee, nasıl anla- eee, anlaşılabileceğine dair bir yöntem geliştirmeye çalıştım. Anlamı kuran tabii ki sonrasında biziz. Onlar çok daha tekil ve biricik anlamlar oluyorlar, eee, doğal olarak. Fakat anlamak işinin bir yerde ortak olması gerekiyor. Yani sinemanın kendi kapsamında, kendi dinamikleri çözümlememiz, oradaki imgeleri, simgeleri, eee, en azından göreye- gö- görmemiz gerekiyor. Bunun da bir yöntemi olduğunu en azından, eee, insanlar, hani, malumunuz ki, eee, en azından takip etmesi zorunlu. Bunu ilk başta zorunluluk olarak kendime belirlemiştim ve film okumaları esnasında, eee, bir filmin ortakta, temelde keşif noktalarının nasıl fark edileceğini, bunları nasıl takip ede- edilebileceğine dair birtakım çalışmalar yaptım. Eee, en son, eee, işte, Bir Filmi Okumak isimli kitabımda bu yöntemi kurmaya çalıştım. Orada aslında maksadım birazcık şu: Temel sinematik bazı unsurları fark etmek, sinemadaki anlatıları, yapıları çözümlemek ve oradaki imgeleri, metaforları bir yöntemle eleştiriye tabi tutmak. Bunları, e, üstlendikten sonrasında o anlamı kuracak olan kişiler tabii ki biziz. Yani bir filmden tabii ki hepimizin gördüğü aynı şey olmuyor. Fakat hani bu anlatıyı ortadan kaldırmak, o aşırı anlam kurma olayını da bertaraf etmek gerekiyor. Yani bazen hani bu işte, e, konuşmanın başında da belki örneklendirdiğimiz bir şeydi ya, işte ortada bir şey var, eser var, onun olmadığı anlamı biz yüklüyoruz bazen.
Evet.
E, dolayısıyla o filmi yok etmemek için, yani aşırı yorumla yok etmemek için en azından belli bir çerçevede kalmak, sonrasında bir anlam kuracaksak, hani onu kurabilmek adına, e, böyle bir yöntem ilk başta benim için gerekliydi ve, e, çalışmalarım bir şekilde o şekilde şekillenmiş oldu.
Hocam, anlam kurma yetimizi sanki zamanla biraz kaybediyor olabilir miyiz? Yani yakın bir zamanda sanki o nesnelere de bir anlam yükleyemeyeceğiz gibi. Çünkü sorgulamak kalmadı.
Evet. Ya bu işte en başta ünsiyet kurmakla ilgili bir şey. Şu an, e, her şeyden yeteri kadar çok miktar olması bizi, e, herhangi bir özneyle, herhangi bir durumla yeteri kadar bağ kurmaktan da uzaklaştıran bir duygu yüklemiş durumda. Yani bir şey yaparken sürekli bir başkasını, bir başka şeyi kaçırdığımız hissiyle yüklenmiş durumdayız. E, hal böyleyken o anlamı görebilmek noktasında tabii ki problemler yaşıyoruz. Çünkü anlamı görebilmek için ona zaman ayırmak, onunla bir ünsiyet kurmak, bir bağ, e, kurmak gerekir. O zamanı vermek gerekir. Şu an o akışkan toplum, e, esnasında, içerisinde ise bizim herhangi bir durumla bağ kurma aralığımız, zamanımız gitgide kısaldığı için o anlamdan da yoksun bir hal içerisinde gibi duruyoruz. Bunun sebebi de tabii ki hikayesizlik sarmalıyla değil. Yani şu an hani yaşadığımız çağı tanımlar, tanımlarsak tek bir kelimeyle ben hikayesizlik olarak adlandırıyorum. Çünkü gitgide hikayesi çekilmiş, hiçbir şeyin insanı şaşırtmadığı, sürprizin ortadan kalktığı adeta böyle bir dünya tasarım içerisindeyiz. Ve şu an belki henüz biz bunun başlardaki etkisini görüyoruz. Belki ilerleyen yıllarda çok daha bu bizim, e, bizi etkileyen bir şeye dönüşecek. Neden böyle? Mesela şu an kuantum bilgisayarları çalışılıyor. İşte nesnelerin interneti diye bir kavram var. Bütün bunlar gitgide insanı ve eylemlerini ölçen, hesaplayan bir dünya tasarımı. Yani kentlerin ona göre planlandığı, işte sizin ne, ne kadar çöp çıkardığınız, ne kadar yıllık yiyecek tükettiğinize varana kadar hesaplanan bir dünya tasarımı düşünelim. Bütün bunların arasında insan ve insanın işte, e, hayatı nerede kalacak? Bu gitgide sürprizin yok olması, e, bir yerde o anlamı da bizim hayatımızdan gitgide uzaklaştıran bir şey. O yüzden hani sadeliğin derinliği diye bir kavramın altını çizelim. Sadelikli olanların aslında çok daha derinlikli bir alan sunduğunu, e, fark etmek gerekiyor. Neden? Çünkü mesela biz Yunus'un sözlerini neden bitiremedik halen, tüketemedik? Yani Yunus Emre çok sade söylemiştir sözlerini.
Ama halen, eee, devam ediyordur konuşulmaya. O yüzden, eee, o sadelikle, birazcık o azlıkla, eee, en azından, eee, yeniden bir dünyamızı ve duygu durumumuzu düzenlememiz gerekiyor gibi.
Hocam düzelir gibi miyiz peki sizce?
Tabii ki insan varsa her zaman umut vardır.
İnşallah hocam. Hocam son olarak kesinlikle izlemeliyim dediğiniz öneriler alabilir miyiz?
Evet. Eee, çocuklar için hani az evvel söylediğim gibi Abbas Kiarostami'nin Arkadaşımın Evi Nerede filmi çok değerlidir, anlamlıdır benim için ya da çocuklar için öyledir.
Evet.
Eee, en azından bazı gruplarla o filmi çalıştım ben çünkü. The Fall, işte az evvel saymış olduğum Düşüş filmi ve Miyazaki filmleri tabii ki, eee, çok değerli, eee, sürekli izlenmesi, dönüp dolaşıp üzerine düşünülmesi gereken yapımlar. Ve bizim sinemamızdan yine, eee, a- eee, Atilay Taşdiken'in Kız Kardeşim Momo filmi, eee, çok önemli filmlerden biri. En azından çocukların bu hayatı kendi gerçekleriyle de karşılaştıran, eee, onlara kendi masumiyetlerini yeniden hatırlatan yapımlar. Eee, şunlar izlenmesin listesi ise çok zor bir liste. E, ama şunu söyleyebilirim. Neler izlenmemeli? Mesela bizi hikayesizlik sarmalına tutan, tüketime endeksli bir içerikle, e, en azından baş başa bırakan yapımlar, e, uzak durulması gereken yapımlar gibi. Çünkü, e, beslendiği damarlar ya da ortaya çıktığı, e, düşünce paradigması az çok belli. Yani sinemada şu an bir yerde, e, üretildiği kültürün aslında, e, dinamiklerinin ya da paradigmasının doğrudan yansı-, yansıtıldığını biliyoruz. Mesela hani bunu söylemekte beis yok. Christopher Nolan'ın Yıldızlar Arası filmi herkes tarafından çok beğenilen bir filmdir. Fakat Yıldızlar Arası filmi şunu söyler. İşte dünya tükenmiştir, yerine yenisi konulmalıdır. Aslında aydınlanmayı, ilerlemeciliği bize gösterir. Yani insan aklının her şeye muktedir olduğunu, her şeye başarabildiğine dair bir sunum adeta gösterir. E, bu yine Batı düşüncesinin aslında bir seyridir. Dolayısıyla şunu demek istiyorum. E, her film içinden çıkmış olduğu kültürün bir takım ideolojilerini, bir takım temsillerini, bir takım düşüncelerini yansıtır ve şu an günümüzün tüm dünyanın en büyük problemi kapitalizmdir ve kapitalizm bir yerde endüstriyel sinemayı üretmektedir ve endüstriyel sinema sürekli tüketim ekseninde, sürekli içeriklerle, e, sürekli kaydırmalı ekranlarla insanları baş başa bırakan bir dünya tasarımı içerisinde. Hal böyleyken işte bize bir şey anlatır gibi durup da bir şey anlatmayan, bir hikayesi olmayan yapımlar hem yetişkin sineması için hem de çocuk sineması için en azından kendi hakikatimizle eğer bağımızı sürdüreceksek uzak durulması gereken alanlar.
Hocam sanki biraz da işimize geliyor gibi aslında hani o kaydırmalı ekranlar ya da bir şey anlatmıyor oluşu.
Evet.
Biraz olsun bizi bazı şeylerden uzaklaştırdığını düşün- düşünüp sanki daha çok yelteniyor gibiyiz.
Tabii ki. Ya, sanat dediğimiz şey insanı kendi hakikatine yaklaştıran bir bağlam içermeli.
Ama umarım düzeliriz.
Yani kendi yüzleşmesini yaptıran. Biz neden Tarkovski diyoruz? Ya da neden halen Bergman diyoruz mesela? Neden onların eserleri biz, bizler için halen dolaşımda? Çünkü e, mesela Stalker filmini defalarca izlemişimdir Tarkovski'nin.
Aslında bir hik- konusu yoktur. Sadece yürüyüşü vardır oradaki karakterlerin. Bir şey yürürler, bir hakikate doğru yürürler. Fakat o anlatı temelde işte bizi olduğumuz yerden çıkaran, kendi hakikatimizle yüzleştiren bir alan ve temsil sunar. E, dolayısıyla e, hem sinemada hem edebiyatta biliriz ki nitelikli olanların hem e, üreticileri hem de kendisi, yani eserin kendisi çok azdır. Hep az ola gelmiştir. Fakat kalıcılığı, nitelikli olanı her zaman e, o eserler ya da onu üretenler belirlemiştir.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bizi kırmadınız, geldiniz.
Ben de teşekkür ederim.
Umarım bir başka programda önerilerinizi izleriz. Beraber eleştiri yaparız burada.
Evet, İnşallah, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Kıymetli izleyenler, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.